Saatler 17.45, İş Dünyası'nda tekrar birlikteyiz. Ben Didem Arslanoğlu. Bugün İş Dünyası'nda konuğum Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Avrasya Başkanı Doktor Eren Günhan Ulusoy. Efendim hoş geldiniz yayınımıza, nasılsınız?
Hoş bulduk Didem Hanım, iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Şöyle bir haberle başlayalım mı? Türkiye'nin un ihracatı %15 arttı. Şimdi bu yani iyi bir manşet ama altta ne tür detaylar barındırdığını size <laughs> sormak istiyorum. Çünkü bizler burada bu manşetleri verirken tabii hep bir heyecanlanıyoruz. Ha ne güzel işte un ihracatımız da artmış %15, iyi bir rakam. Bize öyle geliyor da önceki yıllara kıyasla veya işte sizlerin sektörel beklentileriyle ne kadar paralellik taşıyor? Asıl zannediyorum cevap verilmesi gereken taraf da o. Buyurunuz.
Ya gerçekten de evet, sektörel şu anki konjonktürümüzü öyle güzel bir yerden yakaladınız ki hani şeytan detayda saklıdır derler ya. Evet, biz 6 aylık süreç içerisinde, yani 1 Ocak 30 Haziran içerisinde 2024 yılında 2023 yılının aynı dönemine göre %15'lik bir artışı yakaladık ve yıl sonu için hedefimiz olan 4 milyon ton yolunda yine ilerliyoruz. 1 milyon 800 bin tona ulaştık 6 ayın sonunda. Ama detayda saklı olan kısım da evet, manşetin altında aslında küçük puntolu yerde şöyle küçük bir sorunumuz var. Haziran ayında ihracatımız 185 bin ton olarak gerçekleşti ki geçen sene Haziran ayında bu rakam 305 bin tondu. Şimdi tabii böyle bir %35 civarında bir 36'ya denk gelen bir aydan aya baktığımızda, yani sadece Haziran 23, Haziran 24 baktığımızdaki yüksek bir düşüş korkutucu. Yani biz yılın başından itibaren iyi bir tempo ile ihracatımızı arttırırken aslında Haziran'da bir yavaşlama, bir es verdik. Tabii burada yine o küçük puntolardan haberin metnine geçersek de nedir bunun sebepleri diye baktığımızda alt kırılımlarında tabii 9 günlük bir tatil vardı malumunuz.
Buyurun. Evet.
Bu Haziran ayının içerisinde bir takvimsel etki yaratıyor. Bu önemli bir etki ama sadece bununla izah edemeyiz. Çünkü o 9 günlük süre yaklaşık işte %27'sine eder, %27'si eder mesai süresinin ki geçen sene de tatilin bir kısmı Haziran ayının içerisindeydi. Dolayısıyla ikinci sebebe geldiğimizde de şu anda Türkiye'de uygulanmakta olan İthalat kısıtlamasının da 6 Haziran'dan itibaren 21 Haziran'da geçerli olmak üzere yürürlüğe girdi. Bir miktar ihracatta yavaşlamaya sebep olduğunu belirtebiliriz. Dolayısıyla evet 6 aylık periyotta %15 ama bunu 5 aya çektiğimizde bu rakam %23'teydi artış hızımız önceki yıla göre. Şimdi %15'e düştük. Kalan aylarda nasıl gideriz sorusu tabii yıl sonundaki hedefe ulaşıp ulaşamayacağımızı bu soruya vereceğimiz cevap belirlemiş olacak. Şu anda hala matematik olarak biz geçtiğimiz yılın ikinci 6 ayındaki dönemde yaptığımız ihracatın üzerine %15 koyarak devam edersek bunu tutturabiliyoruz. İlk 6 ayda 1.800.000 ton ihraç ettik. İkinci 6 ayda geçtiğimiz yıl 2 milyon tonu bulmuştuk. Bu sene de 2 milyon 200 bini bulursak 4 milyon tonluk miktar olarak hedefe, tutar olarak da 1,5 milyar dolarlık hedefe ulaşabileceğiz. Tabii şu anda bundan sonraki dönemde bu ithalat kısıtlamasının ihracatı ne kadar yavaşlatacağı belirleyici olacak. Temmuz ayı bu noktada önemli bir ay. Çünkü hasadımız Türkiye'de işte güneyde Mayıs'ın ortalarında sonuna doğru başladı. Trakya'da Haziran'ın 15'inden itibaren hızlandı. Şimdi iç bölgelerde de artıyor. Yurt içindeki buğday hasatı hızlandıkça ham madde arzı da artmış olacak. Dolayısıyla bu ithalat kısıtlamasından kaynaklanan Haziran'ın sonundaki o ham madde tedariğindeki boşluk diyelim bir anlamda kesinti de giderilmiş olacak.
Hı hı.
Temmuz ayı bize daha resmin büyük kısmıyla ilgili yapacağımız tahminle ilgili Temmuz ayı bize daha çok doneler verebilecektir diyebilirim.
Belirleyici olacak neredeyse, öyle anlıyorum ben Temmuz ayı bundan sonraki döneme ilişkin gidişata dair. Şimdi 4 milyon tonluk bir yıl sonu hedefi ve 1,5 milyar dolarlıkta rakamsal bir hedeften bahsettiniz. Bu hafta içerisinde biz yine Türk lirasının performansına dair aldığımız verilerde reel anlamda Eylül 2021'den bu yana en değerli seviyesine yükseldiğini notlarımıza geçirdik. Biraz ihracat tarafıyla ilgili olarak, ya ithalat kısıtlamasından da bahsettiniz, oradaki dengeyi de biraz daha iyi anlamak istiyorum sektör açısından ama özellikle TL'nin performansı noktasından baktığımızda sektörün yaşadıkları neler? Biraz bundan bahsedebilirseniz sevinirim. Oradaki uygulamalar sizi, sektörü rahatsız eder noktada mı? Daha iyi olması için bir beklentiniz var mı? Zaman dilimi olarak bunlar merak konusu. Buyurun.
Evet, tabii dövizin, Türk lirasının değerlenmesi bir paranın iki yüzü gibi. Evet, bir tarafı enflasyon açısından oldukça olumlu. Hani Türkiye'nin ithal girdilerindeki maliyet düşüşüne sebebiyet veriyor ama öbür tarafı da yerli girdilerimizde ve işçilikte özellikle ihracata yönelik, ihracat piyasalarına yönelik maliyetimizi artırıyor. Burada bizim sektörümüzün ortalama brüt marjlarına baktığımızda bizde malın maliyetinde %75 ile 85 arasında bir ham madde maliyeti görüyoruz. Dolayısıyla buradaki dövizden etkilenme kısmımız daha önceden dahilde işleme kapsamında ithalatla ham madde temin edip ihracat yaptığımızda %20'lik kısımda döviz kurunun değişmesinden, daha doğrusu yükselmemesinden etkileniyorduk. Maliyetlerimizi yukarı çekiyordu. Hani diğer sektörlere göre şanslı sayılabilecek bir noktadayız. Etkilenmiyor muyuz? Tabii ki etkileniyoruz. İşçilik maliyetlerinin ve diğer işte lojistik maliyetleri, enerji maliyetleri, bunların hepsinin döviz karşılığı Türk lirası değerlendikçe yukarı doğru gitmiş oldu. Ama diğer sektörlere nispeten daha az etkileniyorduk. Şu anda evet yurt içinden ham madde temin ederek sektörümüz ihracat yapmakta. Yani ithalatın 21 Haziran 15 Ekim tarihleri arasında şu an ithalat kısıtlaması var. Ham maddenin tamamı yurt içinden temin ediliyor. Dolayısıyla şu anda kur maliyetlerin %100'ü üzerinde etki etmeye başlamış oldu. Ham madde de yerli olduğu için, Türk lirası bazında alındığı için. Evet, bundan sonraki aslında biraz önceki cümlemin yine bir alt kırılımı da buydu. İlk girişte hani bundan sonraki aylarda ihracat hedefimizde 4 milyon tona giden yolda bizi neler etkilerden bir tanesi de tabii ki ham maddenin döviz bazındaki maliyeti. Burada da kurun nerede olacağı önemli bir nokta olacak.
Maliyeti.
Burada şunu da eklemiş olalım. Hani az miktarda diğer sektörlere göre etkilendiğimizi zaten söyledik. Tabii döviz kurundaki bizim en büyük problemimiz aslında ani değişimler oluyor. Çünkü yurt içindeki fiyatı dövize çevirerek maliyet hesaplıyoruz, ihracata gönderiyoruz, ihracat siparişi alıyoruz ama o ham maddeyi temin etmemiz, ihracata üretip sevk etmemiz, tahsilatı yapmamız, bunlar birkaç aylık süreçler. Birkaç ay sonra kuru bambaşka bir yerde bulunca o da bizim için sorun. Hani burada şunu söyleyebiliriz, evet kurun genel seviyesi olarak bir değerlenme, Türk lirasının değerlenmesi söz konusu. İhracatçının Sınırlı da olsa benim sektörüm için aleyhine ama en azından stabilitesini, yani istikrarlı gidişi bizim fiyatlama mekanizmamızda bir nebze bizi rahatlatmakta diyebilirim.
Evet.
Buradan isterseniz şeye geçeyim. Bu hani ithalat kısıtlaması deyip duruyorum. Neden bahsediyorum?
Evet, evet. Çok sevinirim.
<laughs> Evet.
Bu arada bir iki dakikalık reklamım var aslında. O ithalat kısıtlamasına geçmeden önce müsaade eder misiniz? O reklama bir gidelim, dönüşte sizinle devam edelim.
Tabii ki, ne demek?
Çok teşekkürler. Efendim, İş Dünyası'nda bir kısa reklam arası, ardından da Doktor Eren Günhan Ulusoy ile sohbete devam edeceğiz. İş Dünyası'nda Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Avrasya Başkanı Doktor Eren Günhan Ulusoy ile olan sohbetimize devam ediyoruz. Efendim, nedir bu ithalat kısıtlaması diye bir noktada bıraktık. Çok söylüyoruz dediniz, çok duyuyor herkes. Biraz oradan devam edelim istiyorum. Buyurun.
Evet, Türkiye içinde bulunduğumuz sezona TÜİK'in birinci bitkisel üretim tahmininde 21 milyon tonluk tahminle hasadına başladı. Geçtiğimiz yılda 22 milyon tonluk bir üretim gerçekleştirdik. Bir önceki yılda da 20 milyon ton. Yani 3 yıldır üretimin seviyesi tüketimin üzerinde kaldığı için bununla beraber Rusya-Ukrayna savaşından sonra o zamanlar çok bu konularda birlikte programlar da gerçekleştirmiştik. Dünyadaki o gıda milliyetçiliği rüzgarıyla tedarik zincirlerinde yaşanan sıkıntıları tolere etmek için daha yüksek stok seviyelerinde ülkeler geçti. Türkiye de bunlardan bir tanesiydi.
Evet.
O yüksek devir stoklarımızdan dolayı bu sezona Türkiye yüksek devir stoğuyla da girdiği için bu stokların daha dengeli bir noktaya gelmesi amacıyla 21 Haziran'dan 15 Ekim'e kadar şu anda Türkiye'ye dahilde işleme belgesi kapsamında da buğday ithalatı mümkün değil. 15 Ekim'den sonra tekrar değerlendirilecek. Böylelikle ithalatımızın düştüğü bir seneyi yaşayacağız. Bu eksikliği nereden kapatıyoruz? Aslında stoklarımızdan, yüksek olan stoklarımızı eriterek daha dengeli, yönetilebilir bir stok seviyesine düşmüş olacağız. Ve ihracatçı ithal ham maddeyi değil, yerli ham maddeyi kullanarak üretimini sürdürmüş olacak. İthalat kısıtlaması dediğimiz aslında Türkiye'deki stok, üretim ve tüketim dengesinin sağlanması amacıyla uygulanan bir dış ticaret önlemi.
Bu.
Evet.
Peki bu anlamda aslında Türkiye kendi kendine bu alanda yetiyor demek mümkün herhalde, değil mi?
Tabii aslında bunu da çok tartışıyorduk. Ya Türkiye neden ithalat yapıyor? İşte biz de diyorduk Türkiye ihracat yapıyor, o yüzden ithalat yapıyor.
Hı hı.
Tabii dönem dönem ihracat ithalattan fazla, dönem dönem ithalat ihracattan fazla. İthalat ihracattan fazlaysa evet yurt içinde bir miktar eksiklik var demektir ve bunu ithalatla temin ediyoruz demektir. Ama bu 4 aylık dönemde hiç sıfır ithalat yaparak geçirecek olmamız aslında devir stoklarımızla beraber kendi kendine yetebilen bir sezonu geçirmekte olduğumuzu bize ispatlamış oluyor. Evet, artık tartışmasız bir şekilde hiç ithalat yapmadan 4 ay geçireceğiz. Aslında hani buna siyah ve beyaz bakmaktansa Didem Hanım, o sezonun kendi şartları içinde değerlendirmek daha doğru olur. Hani kendi görüşüm olarak birkaç milyon ton, Türkiye gibi 20 milyon ton üretim yapan, işte 8-9 milyon ton buğday mamulüne denk gelen ihracat yapan, yani 30 milyon tonluk bir ekosistemde, bir üretim pazarında birkaç milyon tonluk üretimin tüketimi karşılamaması aslında o bir şeydir, tolerans aralığıdır. Yani o kadarlık eksi veya artı gayet normal.
Hı hı.
Zaten ithalatın, dış ticaretin yaptığı fonksiyon da buydu. Tabii bazı sezonlar iklim şartları çok ağır geçiyor, kurak geçiyor. İşte 3-4 sezon önce 17 milyon tona düştük. O zaman tabii ki daha çok ithalatta bunu temin ediyorduk. Geçtiğimiz sezonun iyi olması, daha önceki yüksek ithalatın yüksek olduğu dönemlerden gelen devir stoğu ve bu sezonun üretimiyle beraber içinde bulunduğumuz 2024-25 sezonu kesinlikle kendi kendimize yetebildiğimiz bir üretim sezonu buğday üretim tüketim dengesi açısından.
Eren Bey, son soru olarak da yine güncel bir başlıkta sektör nasıl etkileniyor diye sormak istiyorum. O güncel başlık da malumunuz tasarruf ve vergi paketi. Hububat sektörünü etkileyen düzenlemeler ve tasarılar var mı bu pakette ve varsa nelerdir onlar?
Evet, aslında burada hububat sektörü biraz pozitif ayrılmış durumda. Şöyle ki fiyat politikasında Toprak Mahsullerinin uygulamış olduğu bir müdahale alım fiyatı var. Orada tabii enflasyonun altında bir artış verilmiş olmasına rağmen uygulanan primde %75'lik artış gerçekleştirildi. Geçtiğimiz sene 8250 TL artı 1000 TL çiftçimize prim uygulanırken bu sene 9250 artı 1750 uygulandı. Aslında çiftçilerin aldığı prim aslan payını kapmış oldu. Dolayısıyla ama enflasyon tarafındaki mücadele açısından da piyasadaki işlem gören fiyatlara daha düşük bir artış gerçekleştirildi.
Evet.
Hani en ana kalem bu. Fiyat belirlenen müdahale alım fiyatının piyasaya etkisi. Onun dışında tabii ki genel vergi paketleri, tasarruf tedbirleri bunlar özellikle o sanayi tarafındaki şirketlerimizi bütün sektörler gibi etkiliyor diye özetleyebiliriz.
Doktor Eren Günhan Ulusoy, çok teşekkür ediyorum efendim. Her zamanki gibi katılıp değerli görüşlerinizi, sektörle ilgili bilgileri, son bilgileri bizlerle paylaştığınız için iyi çalışmalar, iyi hafta sonları diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Ve efendim hububattan